Merhabalar, kanala hoş geldiniz. Bugün son zamanlarda hepimizin duymaya doyamadığı Bitcoin ETF'leri konusuna değineceğim. Bu videoda Bitcoin ETF'inin ne olduğu, neden önemli olduğu ve Bitcoin fiyatına nasıl bir etki yapabileceği konusundan biraz bahsedeceğim.
The U.S. Court of Appeals for the D.C. Circuit sided with Grayscale in a lawsuit against the SEC, greatly improving the chances that a Bitcoin ETF will be approved. What's next?
Öncelikle Bitcoin ETF tam olarak nedir? Buradan başlayalım. ETF, Exchange Traded Fund'ın kısaltılmışı oluyor. Yani Türkçesi borsada işlem gören fon demek. Bu sistem temelinde yatan varlığın, yani bu durumda Bitcoin'in fiyatını takip eden ve geleneksel borsalarda işlem gören bir yatırım fonudur. Yani ETF hisseleriyle geleneksel şirket hisselerini alıp sattığınız gibi borsalarda işlem yapabiliyorsunuz. Bu da bu yatırım türünü geleneksel ve düzenli yatırımcılar için tanıdık bir araç haline getirir. Peki Bitcoin ETF'inin onaylanması neden bu kadar önemli? Şu anda Bitcoin satın almak ve saklamak isterseniz ülkenizde hali hazırda işlem gören kripto para borsalarına güvenmeniz gerekiyor. Girip oradan satın almanız gerekiyor ya da başka bir kullanıcıdan satın almanız gerekiyor. Bir kripto para borsasından eğer Bitcoin alır ve onların borsasında saklamaya karar verirseniz geçtiğimiz yılda pek çok insanı mağdur eden FTX olayı gibi olaylarla karşılaşabiliyorsunuz. Orada ne oldu? Pek çok insan ünlü kripto para borsası olan FTX'e güvendi. Kripto varlıklarını orada tutuyorlardı ve FTX orada insanların haberi olmadan onların varlıklarıyla başka şekilde ticaret yaptığı ortaya çıktı ve bir süre sonra bu kullanıcıların çoğunun sistemde tuttukları paraları geri ödeyemedi. Bunun akabinde de anlaşılabilir şekilde ciddi bir güvenlik krizi oluştu. İnsanlar artık kripto para borsalarına güvenmemeye başladılar. Daha önce bunun bir örneği Türkiye'de de olmuştu. İşte Thodex borsası insanları dolandırmıştı vesaire. Bu dünyanın pek çok yerinde şimdiye kadar pek çok kere olmuş bir şey. Bu yüzden geleneksel yatırımcıları kripto para borsalarına sokmak şimdiye kadar çok zordu. Bunun sebeplerinden başlıcası kripto para borsalarına güven olmaması. İkincisi de eğer kendi cüzdanınızı açmak ve kendi kripto varlıklarınızın güvenliğini sağlamak istiyorsanız biraz teknik bilgiye ve donanıma sahip olmanız gerekiyor. Bununla birlikte de hiçbir şekilde hata affetmiyor. Yanlış bir şey yaparsanız kripto varlıklarınızdan olabilirsiniz. Mesela Bitcoin'inizi bir adresten diğerine gönderirken gönderdiğiniz adreste karakterlerden bir tanesinde bir hata yaparsanız kripto varlıklarınıza bir daha erişim sağlayamıyorsunuz gibi durumlar mevcut. Bu da geleneksel yatırımcı gerçekten bu piyasadan korkutuyor. Her ne kadar geleneksel yatırımcı çok uzun bir süredir Bitcoin'in adını duysa da, dijital altının varlığından haberdar olsa da bu dijital altını alabilmek için güvenli yolları olmadığını düşünüyor ya da teknik komplikasyonlarla uğraşmak, kendini eğitmek istemiyor. Buraya kadar verdiğim bilgilere bir özet geçelim. Yani olur da Bitcoin ETF'i onaylanırsa Bitcoin aynı Tesla gibi, Microsoft gibi, Facebook gibi Borsada işlem gören bir şirket gibi insanların alıp satabileceği bir varlık haline dönecek. Ve tabii ki bununla beraber de bir devlet güvencesi gelecek. Yani kripto para borsalarına güvenmek zorunda kalmadan ya da dijital cüzdan yönetimi yapmaya gerek kalmadan alışık oldukları gibi Bitcoin'e yatırım yapabilecek pek çok insan oluşacak bir anda. Bitcoin'in bu erişilebilirliği de daha fazla ana akım yatırımcısını Bitcoin piyasasına davet edecektir. Onun istikrarını ve olgunluğunu arttıracaktır. Tabii potansiyel faydalarına rağmen Bitcoin ETF onayı almak kolay değil. Şimdiye kadar ciddi zorlu bir süreç oldu. Devamlı ertelenen bir süreç var. Ancak burada şöyle güzel bir nüans var. Bu sürecin bir son kullanma tarihi var. 2024 Ocak ayında artık Amerikan hükümeti Bitcoin ETF'i başvurularında bir karar vermiş olacak. Bunun hemen akabinde de Bitcoin'de halving sezonu geliyor. Bunu başka bir videoda ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşabilirim. Kanada, Brezilya, İsviçre, Almanya gibi pek çok ülkenin Bitcoin ETF'leri şimdiden onaylandı bile. Bu da Amerikan hükümetinin de Bitcoin ETF'lerinin onaylayabileceğine güzel bir gösterge bana kalırsa. Peki bu kadar ülke zaten Bitcoin ETF'ini onaylamış. Niye Amerika'nın Bitcoin ETF'ini onaylaması bu kadar önemli diye soracak olursanız, bütün dünya ülkelerindeki işlem gören borsaların toplam hacmi 100 trilyon dolar. Bunun tam olarak yarısı, yani 50 trilyon dolar Amerikan borsalarında işlem görüyor. Amerikan borsalarının toplam değeri 50 trilyon dolar. Bugünkü kripto para toplam market değeri 1.35 trilyon dolara yakın bir rakam. Bitcoin'in toplam pazar değeri ise 700 milyar doların altında. Yani bu şekilde baktığınızda Amerikan borsasının dünyadaki borsaların %50'sini oluşturduğu için Amerika'daki Bitcoin ETF onayı çok önemli. Bununla beraber Bitcoin ETF başvurusu yapan pek çok şirket var. Bunlardan en çok dikkat çekeni BlackRock. BlackRock belki biliyorsunuzdur. Dünyadaki pek çok halka açık şirketin çoğunluk hisse sahibi ve dünyadaki en büyük şirketlerden bir tanesi. BlackRock şirketi her ne kadar karanlık bir şirket olsa da parayı ve para yapmayı biliyorlar. Bitcoin ETF'i Amerika'da olur da onaylanırsa piyasada oyunun kurallarını değiştirecek bir etkisi olacaktır diye düşünüyorum. Bunun nedenleri kripto para birimlerinin meşrulaştırılması olacaktır. Yani Bitcoin'i finansal bir varlık olarak hükümet ve kurumsal kabulünü işaret edecek. Bunun dışında likiditenin artması olacak. Biraz önce bahsettiğim gibi sadece Amerika borsasının pazar hacmi 50 trilyon dolar. Buradan zaten hali hazırda Bitcoin'e yatırım yapmayı bekleyen meraklı yatırımcılara yatırım yapmanın kapısı açılmış olacak. Buradan pek çok insanın yatırımlarını Bitcoin'e yapacağını ben ve piyasadaki pek çok insan düşünüyoruz. Böyle bir durumun yeni yatırımcıların gelmesinin ve yeni likidite gelmesinin de Bitcoin fiyatına pozitif bir etki edeceğini düşünüyoruz. Eğer altın ETF onayını örnek alacak olursak altın ETF'i onaylanmadan önce aynı şu sıralar son 1-2 ayda Bitcoin'de gördüğümüz gibi küçük bir boğa dönemi yaşanmış. Altın fiyatları bu ETF onaylanması spekülasyonu sebebiyle ETF onayından önce biraz artmış. ETF onayı geldikten sonra ise %346 artmış. Yani Bitcoin'in fiyatını 34 bin dolar olarak baz alırsak ve ETF'in onaylandığını düşünürsek ve altındaki olduğu gibi bir %346 Fiyat artışı olacağını hesaplarsak Bitcoin'in fiyatı çok seri bir şekilde 120 bin dolar civarına gelebilir. Tabii Bitcoin ETF'inde her şey güllük gülistanlık mı? Değil. Yeni yatırımcıların girmesi fiyattaki oynaklığı arttırabilir ve Bitcoin'in fiyatı geleneksel piyasalarla daha fazla ilişkilenmeye başlayabilir. Ancak bunlar sadece ihtimaller, böyle olmak zorunda da değil. Eğer bu şekilde olacak olursa Bitcoin'in dijital altın statüsü biraz sulanabilir. Artı çeşitli hükümetlerin yapacağı regülasyon değişiklikleri piyasayı beklenmedik şekillerde etkileyebilir. Bununla beraber şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Altın ETF ile Bitcoin'i biraz benzettik. Ancak altın biliyorsunuz madenden çıkartılan ve yeni madenler bulunabilen, yani arzı giderek artabilen bir maden. Bitcoin bu şekilde değil. Bitcoin teknik olarak 21 milyon toplam Bitcoin'de bitecek ve bu yanıyla diğer ETF'lerden ciddi şekilde ayrışıyor. Bitcoin'in gelecekte bugüne nazaran ciddi şekilde daha değerli olacağını ben şahsen düşünüyorum. Bununla ilgili de ilerleyen zamanlarda videolar paylaşıp verilerimi ve kendi fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Ancak bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu videoda sizlere kısaca Bitcoin ETF'inin ne anlama geldiği ve neden fiyatı etkileyebileceğinden bahsetmek istedim. Umarım yeterince açık olabilmiştir. Eğer sorularınız varsa ya da Bitcoin ETF ile ilgili sizin düşünceleriniz varsa bunları yorumlarda yazabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve değer elde ettiyseniz lütfen videoyu beğenmeden geçmeyin. Bununla beraber bir sonraki videomda pek çok takipçimin ısrarla rica ettiği, talep ettiği altcoin sepetimi sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki boğa sezonu için hazırladığım altcoin sepetimin detaylarını ve bu konudaki bilgileri sizlere aktarmayı planlıyorum. Eğer bu konu ilginizi çekiyorsa kanala abone olun ve takipte kalın. Bununla beraber de incelememi tavsiye ettiğiniz altcoin'ler varsa, coin'ler, projeler varsa lütfen yorumlarda paylaşın. Memnuniyetle bir göz atarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.